Aşk huzurlu bir ev demek.
Aşk huzurlu bir ev demek değil. Aşk evrilip sevgiye döndüğünde huzurlu bir ev oluyor. Huzurlu bir ev, huzurlu bir ev demek zaten. Aşk demek değil. Ne alaka?
Artık Hande'yi Ali'siz, Ali'yi Hande'siz düşünemiyorum. Onlarla olan bütün
Niye kendini koymuyorsun o gruba? Hande ve Ali çocuklarının ismi. Hande'yi Ali'siz, Ali'yi bensiz, bizi ayrı düşünemiyorum niye demiyorsun? Onlar paket program mı? Karın oğluna sarılmış, lapada lapada geliyor. Paket program aldık eve, buyurun. Karı ve çocuk. Dur sen orada. Çiçek almam, romantiklik yapmam, ben böyleyim, isterim ama yapmam. Takılın orada. Sen kendini niye o grubun içine koymuyorsun?
bağım aşk. Romantik değil. Aklıma gelmiyor. Bende yok yani o.
Aklına gelmiyor değil, içinden gelmiyor. Gerçekten aşk yaşıyor olsan her erkek gibi tabiri caizse hani köpek gibi aşık olursun ve her şeyi yaparsın. Aklına gelmiyor değil, işine gelmiyor, içinden gelmiyor. Aşık değilsin çünkü.